Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red'in 9. bölümünü çekiyoruz. Herkese iyi seyirler.
Decent place. There's food to eat.
Evet, önce bir şöyle bir saçını sakalını düzeltelim arkadaşlar. Ondan sonra görevimize gidelim. Yani sakalı daha iyi gerçi bu adam ya böyle. Yok böyle değil.
Hello, Dutch.
Evet, şimdi görevimize gidebiliriz arkadaşlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi haritamıza girelim arkadaşlar. Görev yapmak için şurada Valentin kasabası diyor. Oraya gidelim. Evet, atımıza da binelim şimdi. Gençler, kamp size emanet. Dikkat edin kendinize. Evet, gidelim bakalım kasabamıza.
Giddy up.
Oy, pardon aslanım, az da ölecektin, kusura bakma. Evet, ufak bir kaza atlattık diyebiliriz.
Yep.
Hayvan bizden akıllı çıktı anasını satayım.
Evet, kasabaya geldik sayılır.
Just what's your
Selamünaleyküm.
Get out of the way, damn you. Some curly will What's your story, huh?
What's your problem?
Come on, Charles.
Evet, mekana geldik arkadaşlar. Yavaş lan yavaş. Evet, bizim ekip de burada gördüğünüz gibi.
All right, there we go. Arthur, Arthur, come here, come here, come over here. I want you to meet our friends.
Burada biraz Arthur'a laf sokuyorlar. Korkak falan diyorlar.
Pleased to meet you.
Well, ain't you just the toughest teak mountain man?
O da tabii kadınlara laf sokuyor. Bir tartışma oluyor.
Oh, you be quiet, Anastasia.
Geçelim.
Anyone can tell this one is a
Evet, ekibin diğer üyesi geldi.
Watch where you're going. Take it easy now.
Ayda.
Kiss that guy or punch him.
Take it easy, huh? Oh, and we have
Evet, şimdi bir kavga çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ulan ne oluyor?
Let's just shoot these bastards. Oh, come on. We can handle these fools.
Arthur hadi. Oy.
I'll fix this whole town if I have to. You want to fight or not? Are you joining us, Arthur?
Evet, bravo, çok güzel yardım ettik. Bu da tamam.
Down here.
Oo, baba yiğit geldi.
Greaser.
Evet, bir de buna bakalım ne yapacak. Allah.
I'm gonna end you.
Yeah, hit like a get you got bum.
Evet, tuttular şimdi Arthur'u. Hadi Arthur. Evet, o.
He ain't getting up from that. Javier, can you
Evet, Javier sıkıntılı arkadaşlar, ona yardım edeceğiz.
Tough guy.
Of, ne oluyor lan?
You want some too, huh?
Arthur, Allah. <laughs>
Come on, pretty boy.
Fena dayak yedi şu an arkadaşlar Arthur. Evet, meydan savaşına döndü biraz. Meydan kavgası yapacağız.
Go on, Tommy.
Ama bu... Oğlum hadi lan. Arthur hadi.
Kill him, Tommy.
Adam gerçekten çok kuvvetli.
Yeah, I got this son of a bitch.
Bakın bir vuruyor iki. Allah Allah.
You show 'em, Tommy.
Arthur biraz zorlandı tabii. Ama kurtulacak mı acaba? Oy. Çok. Lan. Adam hep tahmin ediyor nereye vuracağını ya. Arthur öleceksin Arthur.
Crack your damn skull.
Evet, Arthur'un işi zor arkadaşlar. Oo, evet geri döndü şu an. Tam bitti denilen yerde Arthur döndü. Bravo Arthur, bravo. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar adamı evet öldürecekken dur diyor.
Stop! Stop! Please! Please! I beg you, stop.
Lütfen diyor.
Come, sir. You won the fight already.
Lütfen dur diyor.
Surely that's enough.
What business is it of yours?
No business. <clears throat> No business, sir, but please, I beg you.
Evet, Arthur fena kavga etti. Bakın yüzü gözü dağıldı. Üstü başı battı adamın ya.
Making new friends again, I see, Arthur.
Look who we found, Sniff.
Josiah Trelawney.
The very same.
Evet, Dutch burada bize biraz alay ediyor arkadaşlar.
I thought you'd gone to New York.
And miss all this glamour. You must be joking.
How are you?
Well, quite well indeed. I went to Blackwater looking for you gentlemen.
Arthur nasılsın diyor. İyi diyor.
You're not very popular there, it seems.
Trevor diye bir karakter. Sizi aramaya gittim diyor Blackwater'a.
Ah, Javier and Charles.
Görünüşe göre orada epey meşhursunuz diyor arkadaşlar Arthur'a.
I've missed you. And Bill looking as well as can be.
Ah, Javier ve Carlos da geldi.
Gentlemen, always a pleasure.
Sizi de özledim diyor tabi.
You're right. We ain't too popular in Blackwater.
We left a lot of money there.
And young Sean, it seems.
Sean, you found him.
Yes, I have. He's being held by some bounty hunters, trying to see how much money the government will pay them. I know he's in Blackwater, but there's talk of them moving.
Well, if we step foot in Blackwater...
Evet, Dutch git ve temizlen diyor.
Well, then we're dead men for sure.
There'll be Pinkertons all over the place, but if he's alive, we gotta try.
Hazır olduğunda onlara katıl diyor arkadaşlar.
It's you they want, Dutch.
Gidelim temizlenmeye.
Welcome back. No, it's, you.
Yes, it is. Last time I checked.
I really don't need any more trouble.
Olay çıkarmaya gelmedim diyor.
I didn't come to make it.
Sadece bir bayanı koruyordum diyor Arthur.
I was just protecting a lady.
Artık her şey aramızda kalsın diyor otel sahibi arkadaşlar.
Well, all behind us now, I suppose.
Peki ne ihtiyacım var diyor. Bir banyo falan soruyor.
So what is it you need? A bath, perhaps?
Biz oda kiralayalım. Evet. Şimdi temizlenmek için gidelim arkadaşlar. Arthur'un üstü başı. Evet. Şimdi temizlenmeye geldik arkadaşlar. Çok fena kavga etti Arthur biliyorsunuz. Üstü başı çamur oldu. Dutch ona temizlen ve onlara katıl dedi. Evet, şöyle bir saçını yıkayalım önce.
Would you like any assistance?
Dur be ablacığım dur. İşimiz gücümüz var ya.
Oh, sounds good, yeah, thanks.
Just relax. I'll take care of you. You let me know if you need anything, all right? You'll leave this place feeling brand new, you know. Hope the water's hot enough.
Evet. Ablam da bize yardım etti gördüğünüz gibi.
Yeah, I was nearly married once. She never bathed me.
Let's just keep that between us and these four walls, shall we?
Evet. Yeter bu kadar arkadaşlar. Şimdi
All right, I think that should do it.
gidelim ve ekip arkadaşımıza katılalım.
Goodbye now.
Evet, diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Gidelim biraz odamızda Arthur abicim uzansın. Hayırlı işler abi, görüşürüz. Evet arkadaşlar, Arthur abiden hepinize iyi geceler diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, rüyalar alemine daldı bile. Destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.